Selamun aleyküm güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah. Ben sizlerin her birinizden razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Tüm karanlık yollarınızı aydınlatsın. Tez vakitte inşallah her zamanki gibi genel olarak sizler niyetinizi tutun, bana da güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Sizler benim canımsınız. Sizlerin o güzel enerjiniz çünkü bana çok güç veriyor. Ben de duru görü hislerimle suya odaklanacağım. Sizler de videomu sonuna kadar izlerseniz ve de abone olursanız sevinirim. Özelden bana ulaşmak isterseniz DM'den ulaşabilirsiniz. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun inşallah. Evet, DM'den ulaşabilirsiniz. Yıldızname bakımım var. Özel bakım yaptırmak isteyen dostlarım. Su falı var. Yıldızname, kurşun dökmüyorum. Evet, şifalanmanız için niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun inşallah. Evet. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin niyetini, her birinizin ayrı ayrı niyetini olsun inşallah. Bakalım bugünkü su neleri yansıtacak, neleri hissedeceğiz inşallah. Aldım kabul ettim deyin. Ben de yorumla başlayayım inşallah. Hassas bir dönemdesiniz. Bir kısmınızla alakalı olarak yansıyanlar, evet çok hassas bir dönemdesiniz. İklemdesiniz, gelgitleriniz var, kafanız karışık. Öyle bir enerjide olduğunuzu hissettiğim için söylüyorum. Çünkü bugünkü suyun enerjisi biraz karma, biraz olumsuzluklar. Evet, yeni bir enerji bu. Bugünlerde veya birkaç vade içerisinde bir haber, bir konunuzla alakalı bir haberiniz, sanki haber mi alacaksınız veya aldınız mı? Yüreğiniz sanki ağzınızda. Hiçbir yere sığamıyorsunuz. Eliniz, kolunuz bağlı oturmuş bekliyorsunuz bir köşede. Olumlu sonuç olsun dediğiniz her neyse, bu kendiniz için de olabilir, sevdikleriniz için de olabilir ama dediğim gibi bir karma enerji.
Bir de şu var, yani bu konunuz ne ise, çünkü karşı taraftan da beklediğiniz, umut ettiğiniz bir haber. Karşı taraftan. Evet, artık olsun dediğiniz içinizdeki sıkıntı, darlık, umutsuzluk, bir de üstüne negatif enerji yüklenmiş. Şu an bulunduğunuz hanenizde zaman zaman kendinizi sanki iç dünyanıza kapatmışsınız. Bu eşinle olabilir, sevdiğin kişiyle alakalı olabilir, bir haber ama. Çünkü için içine sığmıyor. Sanki dediğim gibi şu an canınız burnunuzda, daralmışsınız haklı olarak. Gerçekten haklısınız. Karşı taraftan bir türlü olumlu cevap alamıyorsunuz. Çünkü o kişi başkalarının etkisi altında olduğu için karar veremiyor. Bu büyük ihtimal bu karşı tarafın giden veya da bir küslük, bir darlık olduğu için bir küslük, bir kırılganlık. Evet, karar veremiyor bu karşı taraf. Bir türlü de dönmek istemiyor. Çünkü iklemde kafasını karıştıranlar var. Başkalarının etkisi altında olduğu için kendi başına karar vermeye hakkını elinden almışlar. Kendi başına karar veremiyor. Siz ise kendi iç sesinizi dinleyip kararlar almak istediğiniz bu dönem artık yorulmuşsunuz. Bir karar almak istiyorsunuz. Karşı taraftan net bir cevap gelmediği için bu dönem biraz zorlanacağınızı hissediyorum. Bu gelecek hakkında siz de bazı bir şeylerin farkındasınız. Olumlu veya olumsuzların bir şeylerin netleşmesi konusunda ondan dolayı da zorlanıyorsunuz. Ama oturup da birkaç kişiyle bu konuyla ilgili konuşmalar yaptığınız görünüyor. Şöyle 3-5 kişiyle bir kısmınız aydınlanıyor. Yani arabuluculuk gibi ama bir kısmınız da aydınlanıyor, bir kısmınız da aydınlanmıyor. Olumsuz. Bu karşı taraf Nuh diyor, sanki peygamber demiyor. Öyle bir deyim vardır ya. O misal inat bir yapıya da sahip olanlar var. Ama şunu da söylemeden geçmeyeceğim güzel dostlarım. Başka niyetleriniz, ayrı ayrı niyetleriniz de var. O niyetlerinizin önü açık, selamet kapınız açık görünüyor. O güzel niyetlerinizin, dualarınızın niyetine selamet kapınız açık, zorlu bir sınavdan geçmişsiniz. Evet.
Kalbinizin, o güzel kalbinizin, yüreğinizin ekmeğini yiyeceksiniz. Ama bu niyetlerinizle, duanızla. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Zorda, darda, yarı yolda, her kimin sıkıntısı ne ise Hızır Aleyhisselam yoldaşınız, sırdaşınız olsun. İnşallah tez vakitte imdadınıza yetişsin. Amin. İnşallah bir kısmınızla ilgili maddi konuda sıkıntılısınız. Elbette. Bir de hayatınızda sevgi ve özgüveniniz fazla olduğu bir süreçtesiniz. Güzel bir gelişmeler olacak ve de yaşayacaksınız. İnşallah bundan sonra da güzel düşünürsek güzel şeyler olur. Olumsuzluklarla bir şey olmuyor diye kendinizi olumsuzluklarla kapatırsanız hiçbir şey olmaz. Ama güzel düşünürsek güzel şeyler olur hayatımızda. Güzel tohumlar ekersek güzel ve de olumlu verimli verimler alırız. Evet, o buhranlı günleri geride bırakıyor, aydınlığa ve de doğru adım atarak her şeyin üstesinden aşacağınızı da görüyorum. Allah'ın izniyle inşallah. Evet güzel dostlar, her sabrın bir ödülü vardır. Bir kısmınız hayatınızda olan değer verdiğiniz, sevdiğiniz kişiye karşı kafanızda soru işaretleri olduğu görünüyor. Aslında bu kişi de karar vermek ve de bir şeyleri netleştirmek istiyor bir yönden, ama o da bir türlü aydınlanamıyor bir kısmınızda. Bu yine kafanızdaki, aklınızdaki kişiyle ilgili. Gene bir kısmınızla alakalı olarak yansıyan aklınızdaki kişi için siz bir karar almak istiyorsunuz. Bu karşı tarafın size karşı sevgisi, saygısı sonsuz. Ama sizin kafanız biraz karışık, karar almak istiyorsunuz. Artık karar vermek. Ama dediğim gibi bu karşı tarafın sevgisi, saygısı size karşı bir adım atmak istiyor. Niyetinde kararlı ve de net. Bu evlilik veya söz, nişan gibi bir karar aşamasına girmiş olabilirsiniz.
Ama bu kişinin karşısında duran hafif orta boylarda biri. Karşı tarafın kafasını bulandırıyor ve de karıştırıyor. Bu ayrıldığınız eşiniz de olabilir, sözlünüz, nişanlınız da olabilir, bir ayrılış yaşamışsınız. Ama hala bir sevgisi, saygısı size karşı var ama dediğim gibi kafasını karıştıran orta boylarda biri. Sürekli ikilemde kalmış ama şu an karar veremiyor. Kafa dolu. Sürekli beynine işlenirse, kafasını doldururlarsa yani gitgeller yaşıyor. Ne yapacağını bilmediği için bu zorluklar içerisinde dengede götüremiyor bir şeyleri. Döneyim mi, dönmeyeyim mi, tekrardan birleşeyim mi, birleşmeyeyim mi diye. Çünkü kendi kararlı ama kafasını karıştıranlar. İş yönünden biraz olumsuzluklar yaşanmış olabilirsiniz. Bu dönemlerde bir belge veya bir evrak bekliyorsanız bununla da ilgili canınız çok sıkılıyor ve de biraz huzursuz, endişeli olsanız da kendinizi çok çabuk toparlayacaksınız. Çünkü kendinizle barışıksınız. Barışık da olmaya başlamışsınız. Sadece bir kararsızlıklar sizi yoruyor. İzin vermeyin, net olun. Ama net olursanız iş konusunda da çabuk toparlanacaksınız. Ama kafanız dediğim gibi kararsızlıklar, yorgun, şu anın enerjisinde bir beklemektesiniz ama. Önünüzü açmalısınız, önünüzü kapatıyorsunuz. Yine gelgitlerle. Su akar yolunu bulur. Biraz bazı bir şeyleri kendi şeyine bırakın. Allah'ın vardır bir bileceği. Demek ki sizin de sabrınızı, sizin de yani bir şeyinizi sınıyor ki ona göre de yani yolunuz açılacak. Ama beklemedesiniz şu anda. Hane içerisinde bir sorun, bir sıkıntı içindesiniz. Çocuklarınızla veya eşinizle enerjilerinizde bir çatışma, bir zıtlaşma bu son dönemlerde. Yıldızlarınızda düşük, bu hane içerisinde yıldızlarınızda çatışmalar görünüyor.
Bu da sizi etkisi altına alıyor ama bu çatışma bayağı bir etkisi altındasınız. Haneyi de etki altına almış. Üzerinizde, hanenin üzerinde bir göz kocaman. Sanki bu hanenin şeyinde göz kocaman. Bir kişinin gözüne gelmişsiniz, nazarına. Bu nazarı sizi gözüyle yiyip bitirmiş. Siz bundan bir aile içerisinde bir çatışma, bir zıtlaşma, bir enerjilerde düşük, bir yıldızlarda düşüklükler yaşıyorsunuz. Evet. Bayağı bir etkisi altına alıyor bu nazar sizi. Göze gelmişsiniz. Evet, biliyorsunuz dostlarım, nazar yedi büyüye bedeldir. İnsanı mezara, deveyi kazana. Yedi büyüye bedeldir. Evet, gerçekten de bu büyüklerimiz, atalarımız hep öyle söyler. Bazı bir şeyleri biz hep büyüye yorarız ama dediğim gibi bu nazar yedi büyüye bedel olduğu için insanı mezara, deveyi kazana diye bir söz vardır. Büyüklerimizin sözü, büyüklerimizin vardır bir bildikleri ki bu sözü sürekli söylerlerdi. Hala da söylerler. Her sıkıntıyı yaşarız bu nazar olayından dolayı. Olumsuzluklar hanede, yani eşinizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle zıtlaşma. Çünkü enerji yıldızlarda düşük olduğu için bu nazarın etkisi olumsuz enerjiler katıyor. Olumsuz enerjileri de üzerimize topluyoruz, toplarız da. Allah'ım kem gözlü, haset, fesat insanlardan, çirkin kötü tuzaklardan bizleri korusun. Dediğim gibi haset, fesat insanlarımızı Yüce Rabbim karşımıza çıkartmasın, imtihan etmesin. Başımıza ne geliyorsa bu nazar alametinden geliyor. Rabbim hepimizi pis nefisli insanların şerrinden, kem gözlerinden tez vakitte korusun inşallah. Amin diyelim. Amin diyelim de sürekli olarak şunu da belirteyim dostlarım. Nas, Felak, Ayetel Kürsü okuyalım. Elden bırakmayalım, sürekli dilimizden sürekli olarak eksik etmeyelim. Sanki bir tesbih gibi çıkarken, yürürken, yani yolculuk yaparken hep kendinizi Nas, Felak, Ayetel Kürsü'yü okuyalım ki nazara karşı korunalım ve de bu alametleri yaşamayalım.
İnşallah dediğim gibi Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Her şey o güzel yüreğinizle, o güzel kalbinizle olsun. Tez vakitte dediğim gibi çirkin, kötü tuzaklardan bizleri korusun Yüce Rabbim inşallah. Kötü insanlarından da bizleri imtihan etmesin diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Her şey o güzel yüreğinizle, o güzel kalbinizle olsun inşallah. Sizleri seviyorum. Sizler benim canımsınız. Evet, suya odaklandığımda karma, olumsuzlukları da zaten olumluları siz ne yaşadıklarınızı biliyorsunuz. Ama bize de üzerimizdekileri nelerden, nazarlardan, tabii ki büyüden, tabii ki hayatımızı alt üst eden ne varsa onları, olumsuzlukları da, olumluları da söylemek mecburiyetindeyim. Evet, kendimizi iç dünyamıza kapatmayalım. Bir köşede de oturup kalmayalım. Gayreti elden bırakmayalım. Gayret kadere aşıktır güzel dostlar. Her şey gönlünüzce, o güzel kalbinizce olsun inşallah.